TarihteBugün 439. Kartaca, Vandallar tarafından Batı Roma İmparatorluğu'ndan alındı. 1448. Osmanlı Padişahı II. Murat, Kosova Zaferi'ni kazandı. 1987. Londra borsası çöktü. Yaşanan büyük panik sonucunda 50 milyar sterlinlik değer kaybı yaşandı. GÜNÜN HADİSİ. Üç şey insanın ayıplanmasına sebep olur: Haset, laf taşımak ve başıboşluk. NEHCÜ'L BELAGA'DAN. Üst olmak ihtiyata riayetle olur. İhtiyata riayet, düşünüp taşınmakla mümkündür. Düşünüp taşınmak da sırları gizlemekle olur. Seni gama ve kedere sokan kötülük, Allah katında sana benlik veren iyilikten daha hayırlıdır. İnsanın değeri himmeti kadardır. Gerçekliği adamlığı kadardır. Erliği yaptığı kötülükten utancı kadardır. Temizliği ve namusu da kıskançlığı derecesindedir.